TrendMedya'dan herkese iyi akşamlar. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayında Siyaset Meydanı ile karşına, karşınızdayız. Yönetmen arkadaşım sevgili Fatih Sağlam'la birlikte böyle bir tartışmalı e, girizgah yapar mıyız acaba diye düşündüm. Çünkü bugün sizi e, Mersin İl Gençlik Kolları Başkanı ile tanıştıracağım. C H P Mersin İl Gençlik Kolları Başkanı Sayın Alkım Sümer canlı yayında karşımda. Sayın Başkanım hoş geldiniz. İyi günler dilerim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Şimdi siz tanık oldunuz yayının öncesinde yönetmen arkadaşımla aramızda geçen video. Ee, şöyle ben tarihi çok severim. Ee, yönetmenim Fatih Sağlam da tarihten nefret ederim dedi. <laughs> Siz de bir tarih hocası aslında. E, siyasette de e, kendinize yer edinmeye çalışıyorsunuz. Aslında insanlığa hizmeti her alanda belki de taşımaya gayret gösteriyorsunuz. Şimdi sizin tarih hocalığınız benim için siyaset adamlığınızdan daha kıymetli. Bir kere baştan onu söyleyeyim, onu dinleyeceğiz ama e, izniniz olur mu? Sizi hem biraz yakından ben tanımak istiyorum hem de izleyenlere tanıştırmak istiyorum. C H P Mersin İl Gençlik Kolları Başkanı Alkım Sümer olarak.
Çok teşekkür ederim. E, Cumhuriyet Halk Partisi de gücünü tarihinden alan bir parti. Ben de bu partiye on sekizinci yaş günümde e, gönül rızamla gelip hak kazandığım ilk gün üye oldum. E, eğitimimi tarih üzerine aldım ve tarih öğretmenliği yapıyorum. Bu süre zarfında da partinin çeşitli kademelerinde, gençlik kollarında görevler aldım. Ama tabii en büyük sorumluluğum özellikle kendi çalışma arkadaşlarıma, yol arkadaşlarıma, akranlarıma e, Cumhuriyet Halk Partisi tarihi üzerine bir takım eğitimler vermek oldu ve böyle başladım. Sonra teveccüh gösterdiler, sağ olsunlar. E, iki adaylı bir seçimle bir sene önce yaklaşık bu tarihlerde beş Eylül'de yapılan kongrede çok değerli bir kardeşimiz, yine emekçi bir kardeşimizle yaptığım bir yarışmada teveccüh gösterdiler ve bir senedir Gençlik Kolları Başkanlığı görevini yürütüyorum. Ee, tabii ki çok önemli bir görev. Sahada olmamız gereken bir dönem. Gençlik Kolları da bunu en hızlı, en dinamik şekilde yapacak örgüt. Ee, bunu bir yıldır sürdürüyoruz. Önümüzdeki süreçte de sürdürmeye devam edeceğiz bayrağı devrederek.
Peki şimdi bir çok merak ettim. Ee, kısa kısa cevaplar istiyorum lütfen. Birincisi kaç doğumlusunuz?
doksan iki doğumluyum.
Peki. Ee, şimdi on sekiz yaşına girdiğim gün geldim C H P'ye e, e, üye oldum dediniz. E, ailede siyasetle uğraşan var mıydı? Siyasi bilinciniz bu kadar genç yaşta nasıl şekillendi? Nasıl karar verdiniz?
Ben ailemin C H P, Atatürk, İnönü hikayeleriyle büyümekle beraber aktif siyasette ailemde benden başka hiç kimse yok.
Aa, öyle mi?
Ama evet, onların o hikayeleriyle büyüdüm diyebilirim, o ayrı, ama aktif siyasetin içerisinde hiç yok.
Çok ilginç, çok ilginç değil mi? Ee, ne kadar etkilenmişsiniz demek ki. Peki ne, neydi sizi tetikleyen, siyaset yapmaya, bu kadar genç yaşta C H P'ye üye olmaya, e, o, o, o hareketi, o adımı atmaya yönlendiren o tetik noktası neydi?
Yine benim aslında partimiz gücünü tarihten alıyor dedim ama ben de ilhamımı tarihten alıyorum bir insan olarak. Ee, o yaşlardan itibaren okumalarım beni buna sevk etti. O tarihten aldığım ilham bana bir sorumluluk yükledi. Örgütlü mücadelenin içinde olmalıyım, cesaret göstermeliyim. Ee, her türlü bedeli ödemeyi göze alarak bu işe girmeliyim diye düşündüm. Tabii sonunun nereye gideceğini bilmeden.
E, tabii.
Çünkü aslında en güzel şey üye olmak. İlk evvela bu.
Aha. Aha.
Sonra gereken görevler, partinin verdiği görevler tabii baş göz üstüne, o ayrı.
Ya şimdi şöyle, e, insanlar iş kaygısıyla, aşk kaygısıyla siyasetten uzak, siyasetçiden uzak, e, parti bayrağı altından uzak durmaya çalışıyorlar. Ya da tam tersi iktidarda kim varsa ona yakın olmak maksatla e, aslında kendi e, kişisel e, ne diyelim ona e, kişisel çıkarları demek istemiyorum. Kötü bir yanlış bir kelime olabilir ama hani yakın durmayı tercih ediyorlar iktidara e, o anlamda. Şimdi siz on sekiz yaşında C H P'ye gelerek e, ve üye olarak aslında belki de kariyeriniz açısından e, sayılabilecek bir adım attınız. E, bunu muhakeme ettiniz mi? Yani şimdi siz serbest çalışıyorsunuz ama değil mi? Tarih öğretmeni olarak belki e, yüksek lisansınızı tamamlayıp bir üniversitede hocalık yapabilirdiniz vesaire vesaire. Yani o yolların hepsini kapatmış olmaktan pişman mısınız?
Asla değilim. Onu muhakeme fırsatını sık sık karşımıza çıkaran bir takım yaşanmışlıklarımız oldu. Bugün iktidar kendi elindeki güçle ilçe binalarında e, ücretli öğretmenlik dosyaları açıyor bilgisayarlarında. Bunları çok iyi biliyor ve takip ediyoruz. E, ben hiç unutmuyorum, Ankara'da üniversite okurken e, çok ciddi tekliflerle geldiklerini de bilirim.
Hı.
Ama tabii ki insanın bir, e, aslında bu bir dava anlayışıdır. Yani yaşamını neye adadığınla ilgilidir, idealizmle ilgilidir. Ben bundan keyif alıyorum zaten. Daha fazlasının bana vereceği bir şey yok. Yani bizim partimizde bir eksiklik var. Ee, özellikle benim yaşıtlarımda. Ben şunu çok rahat söyleyebiliyorum. Allah partimden razı olsun.
Çünkü biz partimizden çok şey gördük. Yani şu an mevcut bulunduğum koltuk, gördüğümüz değer, gördüğümüz saygı, gördüğümüz ilgi, bize açılan kapılar, o hizmet etme imkanını bize sunması açısından. Ben zaten bundan olabildiğince keyif alıyorum. A K P veya herhangi bir parti bundan daha fazlasını zaten bana vaat edemez. Zaten daha fazlasını veremez. Aradığımız şey o değil çünkü.
Hmm.
Yanılıyorlar. Aradığımız şey o zannederek hep onunla geliyorlar. Paradır, makamdır, mevkidir, atanmaktır, e, hile hurda işler ama bizim aradığımız şey zaten o değil. Ben ve arkadaşlarımın ve örgüt arkadaşlarımın tamamı için söyleyebilirim.
Sizi hayranlıkla izliyorum. Bu kadar yaşta siyasetle ilgili bilincinizin bu kadar net olması, çünkü biliyorsunuz siyaset kirli bir şeydir. Hep öyle görünür. E, ama işte demek ki irade bir yandan, bir taraftan da idealler sanırım e, insanları da böyle dokunulmaz da kılabiliyor. E, değil mi? Yani pek çok e, omurga denen şey galiba hani onun onun anladığım kadarıyla çerçevesi de sizin üzerinize oturmuş. Ya Sayın e, Hocam, e, çok teşekkür ederim. Bunlar çok güzel şeyler, kuşkusuz büyük de örnek olacak ama şimdi e, sizin yaptığınız işleri, teşkilatın çalışmalarını, gençlik kollarının Mersin'de neler yaptığını dinlemeyi çok isterim ama bir önemli saydığım konu var. E, sizin tarihçi olmanızdan kaynaklı. Özellikle e, A K P'nin e, siyasi propagandasında C H P tarihine ilişkin ipe sapa gelmez e, çok ciddi kara propaganda niteliğinde kullanılan argümanlar vardır. Mesela işte C H P e, camileri kapatmıştır. Yani çok hani hemen ilk aklıma gelenlerden bir tanesi. İşte e, C H P e, İnönü dönemi çok eleştirilir vesaire vesaire. Yani bunları yan yana koyduğunuzda siz mesela e, yol arkadaşlarınızla bunları konuşurken e, nasıl gerçeği ortaya koyuyorsunuz ve gerçekten sadece okumaktan uzak durup duyduğuna inanan seçmeni e, bu anlamda konsolide etmek manasında, bilgilendirmek anlamında e, ha, ne tür yolları deneyerek e, çürütüyorsunuz diyelim e, karşı tarafın argümanlarını veya kara propagandasını?
Benim arkadaşlarıma bu konuda sağlamaya çalıştığım motivasyon, onlar bu yalanları söyleyebilmek adına müthiş bir hırsla hazırlanarak geliyorlar ve hazırlanıyorlar bu iş için, eğitiliyorlar. Biz gerçeklerimizi ifade etmek için doğru olanı, hak olanı ifade edebilmek için aynı motivasyonu taşımıyoruz. Buna çok üzüldüğümü ve arkadaşlarıma bu konuda e, motive olmaları gerektiğini söylüyorum onlara ve e, şahsen ben de kendimi hep şöyle söylerim. Reçete yazabilirim. Nasıl reçete yazabilirim? Ne okuyacağınızı, ne izleyeceğinizi, nerelere eğileceğinizi, hani bir tarihi sevmeyen insanın bile keyifle takip edip öğrenebileceği kanalları onlara açmaya çalışıyorum. Ve bu eğitimlerin sonucunda biz sahaya çıkıyoruz arkadaşlarımızla beraber.
Şöyle bir şansımız var. Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni kazandığımız günden bu yana. Bu şehirde bambaşka bir hikaye yazılıyor. sekiz yüz beş mahallemiz var. Bu sekiz yüz beş mahallenin içerisinde muhafazakar mahallelerimiz, Kürt seçmenlerimizin yoğun olduğu mahalleler, milliyetçi tandanslı mahallelerimiz var. Bizim giremediğimiz, e, konuşlanamadığımız bir mahalle söz konusu değil. Böyle bir gücümüz ve böyle bir şansımız var bu dönemde. Her mahalleye gönül rahatlığıyla girip elimizde donelerle orada olabiliyoruz. Ve arkadaşlarım aslında bu işi sahada daha çok öğreniyor. Sahada daha fazla motive oluyor. Siz dinsizsiniz dediği zaman nasıl cevap vermesi gerektiğini yerinde öğreniyor arkadaşlarım benimle beraber. Hep beraber öğreniyoruz. Veya siz teröristsiniz. Veya siz camilere ahır yaptınız, ezanı Türkçe okuttunuz gibi. Biz bunlara özel olarak hazırlanıyoruz. Az sayıda da olsak birçok cesaret gösteremeyen ama gönlü bizle beraber olan ya da muhalif bir yaşam tarzıyla e, hayatını sürdüren arkadaşlar dışarıdalar, biz içerideyiz. Az kişiyiz ama kuvvetliyiz bu açıdan. Ve kuvvetli olmaya devam edeceğiz ve ben bu az kişide ciddi güç görüyorum.
Hı hı.
İktidara taşıyacak bir güç görüyorum.
Hı. Bilgi birikiminden kaynaklanan bir güç galiba, değil mi? Yani aslında fene, ilime, bilime sırtınızı dayadığınızda, her şey gibi gerçeğe sırtınızı dayadığınızda aslında eliniz de kuvvetleniyor, iradeniz de kuvvetleniyor. Ee, yani bu ülke İnönü asker kaçağıydı denildiği <laughs> zaman inanacak kadar <laughs> yani e, komik bir ülke bir taraftan da, trajikomik değil mi? E, yani İnönü asker kaçağı deyip de buna da birilerini inandırabilmek de herhalde bir maharet. Peki, şimdi çok sıkıntılı bir süreçten geçildi. Özellikle korona ile alakalı bir buçuk yıldır, iki yıldır devam eden e, ve e, son zamanlarda da giderek artan, sıkıntıların da giderek e, büyüdüğü bir süreçten geçildi. Sayın Başkan, kısaca hemen bir özetler misiniz? Bu zaman zarfında neler yaptınız teşkilat olarak? E, ne tür çalışmalar yapabildiniz? E, ve e, bir Temmuz'dan itibaren açılma süreci başladıktan sonra hızlandınız mı? Neler yapıyorsunuz Mersin'de?
Evet, tabii ki bizi aslında koronavirüs değil ama yasaklar çok fazla etkiledi. Ee, biz arkadaşlarımızla gerekli tedbirleri de alarak e, aslında korkusuzca kapalı veya açık alanlardaki her türlü çalışmalara katılmaya ve aslında tatbik etmeye devam ettik. Ama yasaklar, özellikle hafta sonu yasakları, akşam belli bir saatten sonra koyulan yasaklar, yani çıksak dahi kimseyi bulamamakla alakalı olarak e, bizim çalışmalarımızı çok geriletti. E, ama biz ne yaptık bu süreçte? Bir Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımızla, e, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımızla, Kadın Kolları İl Başkanımızla uyumlu bir süreç götürdük. Bu uyumdan da partimize ciddi bir fayda geleceğine inanarak bu uyumu sürdürdük. E, birlikte çok fazla işe imza attık. Ama gençlik kolları olarak ayrıca e, Türkiye politikalarında özellikle genel başkanımızın ağzından çıkan birçok konuda etkinlikler planladık ve tasarladık. Örneğin genel başkanımız gençlere erken seçimle ilgili e, bir uyarıcı video çektiğinde biz burada gençlik kolları olarak hemen seçim tişörtlerimizi yaptırdık ve Mersin sahilinde belki de Türkiye'nin en güzel yerlerinden biridir. E, hem yapısı itibariyle hem de her görüşten, her e, çeşitten insanı barındırması açısından çok değerli bir yer olan Mersin sahilinde bisikletlerimizle erken seçim turu attık.
Hmm.
Bu çok güzel ses getiren bir iş oldu. Burada nükleer e, santral e, yapılıyor biliyorsunuz. Buna karşı çok e, vurucu eylemlerimiz oldu. Hayat pahalılığına dikkat çeken e, bir video çalışmamız oldu. E, bu tarz özellikle genel merkez politikaların yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede sürecinde özellikle e, şehrin çeşitli yerlerine, özellikle il binamıza astığımız pankartlar, kaldırılması, tekrar asışımız, L E D ekran kuruşumuz, çektiğimiz videolar. E, tabii ki o çok motive bir süreçti bizim için.
Evet.
Çok da heyecanlıydı. Bütün Türkiye için zannediyorum. E, bu süreçlere destek olduk, katkı sunduk. E, kendi içimizde tabii eğitim çalışmalarımıza e, ağırlık verdik. Kendi içimizdeki e, sorunları çözmek adına yaptığımız kaynaşma toplantılarına, gençlik kamplarına ağırlık verdik. E, bu, bu anlamda da şehrimizin bize sunmuş olduğu bir takım imkanlar var. Onları değerlendirdik. E, çok da boş geçirdiğimizi söyleyemeyeceğim ama tabii keşke böyle olmasaydı. Bu pandemi koşulları altında yürütmeseydik bu işi. Çok daha keyifli olacaktı. E, ama zor zamanlarda da e, yapılması gereken işler vardır. Bu da bir sorumluluktur. Bu sorumluluğu da biz aldığımız için ayrıca mutluyuz. Bir de işin bu tarafı var.
Şimdi Mersin konuşuluyor. Ee, yani Ankara'yı kastediyorum. E, kulislerde ciddi anlamda bir baskın seçimden bahsediliyor. E, ve yine takip ediyorsunuzdur kuşkusuz seçim barajının düşürülmesi vesaire gibi bir de ciddi bir böyle bir çerçevede hazırlık vesaire var. E, şimdi mesela sizin e, bu geçen iki yıllık zorlu süreçten sonra ekonomik e, sıkıntılar iliklere kadar toplumun her kesimi tarafından hissedilince rüzgar bir başka türlü esmeye başladı Türkiye'nin dört bir tarafında. E, siz arazide nabzı nasıl tutuyorsunuz? Ne görüyorsunuz? Ne hissediyorsunuz? Yarın seçim olsa ne olur mesela?
Bu soruyu Mersin Gençlik Kolları Başkanı'na sormanız e, çok elzem. Neden diyeceksiniz? Çünkü Mersin Türkiye siyasi laboratuvarıdır.
Hmm.
Küçük bir örneğidir. Beş tane partinin baraj açtığı, vekil çıkarttığı bir il Mersin. E, dolayısıyla Türkiye'de ne oluyorsa Mersin'de de o olur. E, biz burada, burada şunu görüyoruz. Cumhur İttifakı'nın görev onayının düştüğünü, M H P'ye, A K P'ye yönelik ciddi bir küskünlüğün ortaya çıktığını, kendi iç çatışmalarının ve kavgalarının e, olabildiğince arttığını e, çok yakından gözlemleyebiliyoruz. Bunun yanında muhalefet bloğunu oluşturan Türkiye'nin diğer bütün paydaşlarının sahada eskisinden çok daha fazla, çok daha motive bulunduğunu görüyoruz. Biz özellikle Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Mersin'de birinci parti, belediye, yerel iktidar olan parti olarak sahada çok daha fazla motive, çok daha fazla keyifliyiz. Çünkü e, belki eskiden bize yüz çeviren, e, surat asan insanların bize sıcacık gülümsediğini, oy vermese bile artık bizi dikkate aldığını, oy vermeyeceğini beyan etse bile kahvehanede eskiden gittiğimiz zaman, e, biz girdiğimiz zaman kahvehaneyi terk eden insanların gelip bizi dinlemesini, acaba bunlar ne diyor diye bakmasını biz gözlemleyebiliyoruz.
Hmm.
Ben Ankara nabzının, Ankara kulislerinin gündeminin dışında halkın bambaşka bir gündeminin olduğunu düşünüyorum. Bu gündemin içerisinde erken seçim var. Bu gündemin içerisinde kurtulmak başlığı budur. Halk kurtulmak istiyor. Belki kendi içerisinde bir kurtarıcı arıyor. Ama en nihayetinde neyden kurtulmak istediğinin bilincinde. Ben inanıyorum ki önümüzdeki seçimler erken de olsa, zamanında olsa ki biz hazırız. Özellikle Mersin örgütü olarak söylüyorum ve C H P olarak genel olarak hazır olduğumuza iman ediyorum. Ee, ve inanıyorum ki biz e, halkın iktidarını kuracağız. Demokrasi bloğunun bir iktidarı olacak bu. Parlamenter sisteme dönüşün, rahatlamanın, sosyolojik bir rahatlamaya ihtiyacımız var. Herkes tabii ki ekonomiden dem vuruyor. Hepimizi yakından ilgilendiriyor ekonomik sorunlar ama ciddi bir sosyolojik sıkışma da söz konusu. Kadın cinayetlerinin yarattığı şiddetin, cinnet halinin toplumdaki o her an kavgaya hazır bir pespayelik durumunun artık o sıkışmışlığın, sosyolojik sıkışmışlığın bir rahatlamaya ihtiyacı var. Bu da farklı kültürlerden ve inançlardan, farklı düşüncelerden insanların bir araya gelerek bu ülkeyi yönetmesiyle olacak bir şey. Yani aslında bence halk tek başına iktidarlara da uzun bir süre sırtını dönecektir diye düşünüyorum. Belki doksanlarda, seksenlerde, yetmişlerde gelişen süreçler tek partiyi daha elzem kıldı ve e, koalisyon hükümetlerine sırt çevirdi bu toplum. Ama ben artık bunun tam tersi olduğunu düşünüyorum.
Çünkü bir şekilde artık anlaşmak zorundayız. Bu halk nefret etmekten sıkılmış gibi görünüyor. Sevginin dilini arıyor ve bence sevgiyi arıyor. Bunu da görmek lazım. Yani tek sorun iktisadi değil. Sosyolojik de çok ciddi bir problem var. İki anlamda da rahatlayacağız diye düşünüyorum. Belki iki bin yirmi üçte, belki iki bin yirmi ikide ama en nihayetinde bu seçim yapıldığında bu toplum rahatlayacaktır diye düşünüyorum.
Peki. Şimdi e, merak ediyorum. Siz yani ülkenin genel sorunları, sıkıntıları vesairesi var. E, hepimizin ortak sorunları bunlar. Ama ben sizin perspektifinizden Mersinli gençlerin e, ajandasındaki birinci, ikinci ve üçüncü sıradaki sorunların ne olduğunu sizden öğrenmek istiyorum.
Tabii Mersin'de de buram buram hissedilen bir e, sığınmacı sorunuyla ilgili e, bunu kesinlikle ilk üçe koyarım. E, ama gençlerin, Mersinli gençlerin bütün Türkiye'de olduğu gibi birinci sorunu işsizliktir. İşsizlik ve ekonomidir. E, ondan sonra gelen sorun öz, yine bence bütün Türkiye'nin gençleri için geçerli ve bizim için özgürlükler sorunudur. Yasaklar sorunudur. Kısıtlamalar sorunudur. Ama üçüncü sırada da bence e, artık bu sığınmacılar sorununun yarattığı e, yine sosyolojik sorunları koyabilirim. Ben Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu konudaki düşüncelerini ve açıklamalarını e, takdirle izliyorum. E, büyük bir hayranlıkla izliyorum. Hem incitmeyen, dostane, o Anadolu erenleri kültüründen gelen bir yaklaşımla, hiçbir ırkçılık barındırmayan içinde bir yaklaşımla e, Genel Başkanımız ama aynı zamanda da sorunu gören ve reddetmeyen ve e, onları ülkesiyle kavuşturacak bir politikayı güderek e, Türkiye'yi bu sorundan kurtaracağız yaklaşımını da çok sorumlu olarak görüyorum. Sorumlu devlet adamlığı olarak görüyorum. E, bu üç sorun Mersin'de de büyük sorundur. E, sıralaması da budur derim şahsen.
Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırdınız, yayına katıldınız.
Estağfurullah.
Belki benim atladığım, eksik bıraktığım pek çok nokta da var. Ee, ama son bir mesaj istiyorum sizden. Ee, unuttuğumuz, eksik bıraktığımız e, ne varsa size söylemek istediğiniz son cümlenizi alalım. Ee, sonra da toparlayalım.
Çok teşekkür ederim bu yayın için. Çok değerli bir sohbet oldu benim açımdan da. Benim son mesajım dışarıda olanlara olacak. Bizimle aynı duyguları yaşayan, bizimle aynı sorunları yaşayan ve bu ülkeden bir gün gitmek hayaliyle yatağa giren ve bu ülkeden gitmek hayaliyle uyanan genç arkadaşlarımıza bir çağrı yapmak istiyorum. Buradan bizi duyan. Gelin bu örgütlü mücadelenin bir tarafı olun. Taşın altına elinizi sokun. Dışarıdan gördüğünüz kadar korkutucu değil.
Biz bizeyken daha güçlüyüz. Gelin bizim mücadelemizi büyütün. Gelin bize destek olun. Bu örgütlü mücadelenin bir tarafından tutun. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne çağırmıyorum. Örgütlü mücadeleye çağırıyorum. Bu bir dernek olabilir, sivil toplum kuruluşu olabilir, siyasi parti olabilir. Bir birleşim, bir oluşum, bir düşünce kulübü ama lütfen bireysel gitmeyin. Toplumsal mücadelenin bir tarafı olun. Çağrısını, ricasını dışarıdan bizi takip eden arkadaşlarıma göndermek istiyorum. Benim mesajım bu olur.
Peki. Çok teşekkür ederim. Hem kıymetiniz, kıymetli zamanınızı ayırdınız, yayına katıldınız ve hem de yayın ilk dakikasından itibaren çok önemli mesajlarla aslında bu yayını parlattınız. Müteşekkiriz. İyi ki geldiniz. En kısa zamanda tekrar görüşebilmek ümidiyle. Sağ olun. Bütün yoldaşlarıma selam olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili izleyiciler, şahane bir yayındı. Bence önemli mesajlar var. Dolu dolu. E, yayından sonra lütfen paylaşımlarınızı yapın ki e, Sayın Alkım Sümer'in verdiği mesajlar tüm Türkiye'deki dört bir taraftaki gençlere ulaşsın. Çünkü örgütlü mücadele son derece önemli, hele böyle bir dönemde. Cumhuriyet Halk Partisi Mersin İl Gençlik Kolları Başkanı Sayın Alkım Sümer canlı yayında Siyaset Meydanı'nın konuğuydu. TRendMEDYA için hazırladığımız canlı yayında ben başkent Ankara'dan Naime Akbin, yönetmen arkadaşım Fatih Sağlam'la birlikte herkese iyi akşamlar diliyoruz. Hoşçakalın.